Evet arkadaşlar. Bir numaralı meleklerim yumurtaları çıktılar yumurtadan. Yavrular. Şu an yerdeler. Pek belli olmuyor ama şöyle yaklaştırayım, belki daha net görüntü alırız. Şu siyah siyah noktalar gördükleriniz gözleri. Şu an yerdeler. Bugün yumurtadan çıktılar, yerlere döküldüler. Bir iki gün içinde, birkaç gün içinde, 5-6 gün sürüyor. Yüzmeye başlıyorlar. Evet, bu kadar.